Öncelikle herkese merhaba. Aracımız bir nokta dört turbo. Araçlarda oluşan kronik e, turbo çıkış manifoldunun çatlama nedenlerinden birini göstermek istedim sizlere. Bunlardan biri de gördüğünüz gibi e, katalizör sıcaklığının manifolda vurması yüzünden oluşuyor. Ya bunun önüne downpipe'la geçebilirsiniz mesela ama tabi çevreyi kirletmeyi göze alıyorsanız. Dediğim gibi şu an ekranda en üstte aracın hızı var. Ortada motor devri, altta da katalizörün sıcaklığı var. Ee, bir yol var şurada, trafiğe birazcık müsait olan bir yol var. Ee, orada ben birazcık normal gideceğim. Dönüşüne birazcık sert kullanacağım. Bakalım siz de görün katalizör ne kadar kolay ısınıp ne kadar soğuyabiliyor. Biraz daha o manifoldun çatlama sebebini de öğrenmiş olursunuz. Şu anda başladım. Normal e, seksen civarı ya da altmış civarı giderim. Hani dediğim gibi bu neredeyse bütün bir dört turbo araçlarda oluyor yani. Hani kronik e, katalizör çok fazla ısınıyor. Şu an hatta kaçla gidiyorum ki, seksenle gidiyorum ama beş yüz yetmiş derece oldu yani direkt. Bir de uzun yolda siz düşünün. Bu gittiğimiz yol yaklaşık bir kilometre veya bir buçuk kilometre civarı. Şöyle biraz seksene çıkayım. Tabii şu an saat sekiz ve dokuz arası olması lazım. Ben ekrandan göremiyorum ama e, güneş battı, hava karardı. Havamız da soğuk. yirmi üç yirmi dört derece civarı. Yani bu katalizörün e, soğumasında bir etken tabii. Yani şu an şu şekilde işte altmış seksen civarı sabit hızda. Yani bu civarlarda yani altı yüz derece falan. Yani uzun yolda bu sekiz yüz olur. Yani hiç denemedim ama bine kadar çıkıyordur diye tahmin ediyorum. Eğer sert kullanırsanız belki bin dereceye bile aşıyor olabilir. Yani bin derecede istop ettiğinizi düşünün direkt aracı soğutmadan. Yani turbo manifoldun çatlamamızı elde değil zaten. Yani şu an durdum. Tekrar bu sefer biraz sert kullanacağım. Bakalım nasıl çıkacak. Aynen, şu anda sert kullanmaya başlıyorum.
Yolumuz da pek müsait değil, en fazla yüz kırkı görebildim. Hani dediğim gibi bir kilometrelik yolda bile neredeyse bir anda iki yüz derece arttı yani katalizör. Yani çok ısınıyor bu. Zaten YouTube'a girerseniz katalizör, e, çalışırken videoları aratırsanız bulursunuz yani. Hani tabiri caizse nar gibi kızarıyor. O manifolda da çok yakın bir parça bu. İşte dediğim gibi downpipe'la bu sorunun önüne geçebilirsiniz. Tabii yüzde yüz mü kesin mi orasını bilemem. Ama sonuçta katalizör olmadığı için, e, boş bir boru olduğu için rahat hava akışı gerçekleşecek sonuçta. Yani şu anda gaz vermiyorum mesela. Aracımız otomatik bu arada. Hani katalizörün, e, durumu bu şekilde. Hani bir kilometrelik yolda biraz sert kullanımda bile, tabii ben birazcık dip gaz yaptım. Hani bu bir kilometrelik yol ama bir anda iki yüz derece sıçradı neredeyse. Bu şekilde ısınıyor. İşte bunu göstermek istedim. Böyle aracı bıraktığınız zaman rölantide veya park ettiğinizde yavaş yavaş inmeye başlıyor. Alttaki grafikte göründüğü gibi. Motorumuz şu anda, e, rölantide. Yani rölantide bile hızlı bir düşüş gerçekleşiyor. Bu şekilde yani. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlarda söylerseniz cevaplarım zaten.